Merhaba. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? Biraz gelir misin buraya? Gelir misiniz? Lütfen gelir misin? Lütfen gelir misin? Lütfen. Ben oraya gelmem için nasıl geleceğim? Ben geleyim hadi. Dur. Dur. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel adam. Dur. Dur. Şöyle. İyi mi? Lütfen. Geliyoruz. Geldik. Geldik. Tamam. Tamam, oraya kaçtım. Tamam. Anladım, anladım. Anladım. Bir dakika, anladım ya, anladım. Tamam, anladım. Bura, şura. Tamam. Tamam, orayı da, tamam, orayı da kaçtım. Tamam. Dur. Anladım diyorum ya. Burası. Anladım. Tamam işte. Şurası. Burası mı? Burası. Şurası.
Burası. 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 Şura değil mi? Bura. Şura mı? Bir de. Hastasın gibi. İnşallah değilsindir. Acil şifalar dileriz hastaysan. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, merhametin, şefkatin, iyiliklerin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı ve güvende olarak yaşadığımız, yaşanıldığı, yaşandığı hayırlı bir yaşam Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Yetiyor artık. Yetsin mi? Yetsin ya. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
Evet, çay kahve isteyen taze çay kahve kahve. Evet, çay kahve çekirdek Nescafe.
Süleymaniye Camii görünüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ahlakın, güzel ahlakın, dürüstlüğün, mertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin sağlıklı ve güvende olarak, sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı bir yaşam Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum.